Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu mitokondri. Ee, evinizde üç D kalemlerle nasıl size bir bitki hücresi yapabileceğinizi göstereceğiz. Ravaşata. Evet, ilk önce, ilk önce bu mitokondriler başladı. Şimdi e, tavanı şöyle mor renkli bir tane şey seçmeniz gerek. Tabii bizim mor renklerimiz bittiği için size başka bir mor renk gösteriyoruz. Şöyle açık tonlu bir mor olmalı. Ardından üstünü şu su mavisi ile boyamanız gerek. Şöyle çaprazlar çaprazlar ya da e, tam dol, dol, düzensiz boyamanız çok güzel olur.
Düzensiz.
Mitokondri görevi demişken mitokondri bitki hücresi için enerji üretir. Bu ise kloroplast. Biraz direksiyona benzemiş olabilir arkadaşlar. Neden mi de deseniz? Çünkü kloroplastı yapmamız biraz zor oldu. Tam yeşilimiz yetmedi. Kalan, kalan yeşilimiz ise bu arkadaşlar. Evet. Bu kloroplast fotosentez yapar. Yeşil rengini verir. Bu kloroplast sadece bitki hücrelerinde olur. Tamam mı?
Özelim.
Bu ise çekirdek arkadaşlar. Bunu, bunu yapmak biraz zor olabilir ama aslında çok kolay. Yuvarlak bir tane taban çizeceksiniz. Şunu, şunu biraz daha açık renginde. Az önce gösterdiğimiz şu mitokondriler, mitokondrilerin renginde yapacaksınız. Onunla yuvarlak bir taban çizeceksiniz. Ardından sadece yarısını e, yükselteceksiniz. Kapşon gibi ama tam kapatmayacaksınız. Kapşon gibi yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Sonra ortasına şöyle mavi bir şey koyacaksınız. Çekirdek olması gerek bu. Çekirdeğin özellikleri. Bitki, bitkiyle hayvan hücresi temel elemanıdır. Çekirdek olmazsa e, organeller görev yapamaz. Ey başkanınız benim, anladınız mı? Bu endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulumu aklınızda tutmanız zor ilk başta gelebilir ama ezberleyince zaten kolay oluyor. Yapmanız için e, bir tane şu, şu sarıda biraz koyusu gerek. Arkadaşlar hemen göstereyim size. Durun bir dakika. Bunu yapmanız için o sarı tonundan alıp şöyle e, oval bir şekilde çizeceksiniz.
Oval bir şekilde.
Teşekkürler kameraman. E, sonra şöyle e, tabanlı tabanlı yüksek yüksek duvarlar yapacaksınız. Gör, görüyorsunuz. Tam da şu. Yüksek duvarlar yaptıktan sonra böyle olacak. Tabii bunu yeşil platformu şöyle yerleştireceksiniz. Peki endoplazmik retikulum ne işe yarıyor? Arkadaşlar endoplazmik retikulum çekirdekten gelen madde, maddeleri iletişime sağlıyor. Çekirdek Bakkal Hüseyin olsun. Bu da Bakkal Hüseyin'in çırağı. Herkese götürüyor.
Arkadaşlar size demek istediğim renk buydu. Gördüğünüz gibi. Şimdi de boyamaya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunun sadece yarısını boyadım. Tabi tamamını boyayacağım. Bu bitki hücresi olacak. Neden mi, neden bir şey yapmadığımı soruyorsanız. Neden mi? Hayvan çünkü canımız istedi. Ee, böylece şimdi ben size tamamını boyayıp hemen gösteriyorum. Şimdi ben bitki hücresini çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel sulu musulu bir şey oldu. Bunu tabii kurumaya bırakacağız. E, çünkü dolgu yaparken e, tam yapışmasın diye ya da boz, bozmasın diye. Burada gördüğümüz e, Hasan tabii kendisi Golgi'yi yapıyor. Hemen iz, izlemek isteyenler izliyorlar. İlk önce sarı bir sabah yapmış ve şimdi siyahla boyuyor.
Siyah değil, kapalı mor. Mor.
Kapalı mor mu?
Evet.
Arkadaşlar biraz daha yakında gelecek. Evet, kapalı mor oldu. Görünüyor. Kanalımız, kanalımızı izlemeyi ve abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Sizin için yapıyoruz bunları. Ee. Ve de fen projemiz için.
Ee, o kısmı tabii unutun. Bunu bunu sizi için yapıyoruz. Neden mi deseniz?
Niye olmasın?
E, niye olmasın? İlk önce ilk cevabımız bu. Bir de e, kanalımızı sevenler e, ilk iki ya da üç haftadır video yollamadığımızı biliyorlar. Ve bunun için onlara yeni bir video yolluyoruz. Siz de tabii aramıza katılıp böyle ilginç ilginç videoları izlemeye istiyorsunuz. Şimdi de diyalog zamanı. Mitokondri, mitokondri sana ne oldu? Kim sana bunu yaptı?
Nenem.
Bilmem. Aa, dirildi. Ve şimdi ben Sherlock mitokondri olarak bunu bulacağım.
Çözeceğim.
Çözeceğim. Hap. Endoplazmik retikulum. Yoksa mitokondriye sen mi bunu yaptın? Hayır, ben yapmadım. Ben sadece çekirdekten gelen ileti, Bakkal Hüseyin'den gelen iletişimleri e, getiriyordum. Hım. Ben sana inanmıyorum.
O zaman bunu onun kralı, başkanı yapmış olabilir mi? Belki işinden kaytarıyordur.
Hii. Sen, sen çekirdek. Sen mi bunu yaptın, hemen bana söyle.
Ben sabahtandır seni e, yönetiyorum. Bana böyle nasıl davranırsın? Ay özür dilerim. Ü. Bir de endoplazmik retikulum sana madde iletişim alıyor muydu? Yo, ben uyuyordum. Yeni bilgi. Koful abi, peki sen ne yapıyordun bu zaman boyunca? Fotosentez, mantık patlaması.
Başlat.
Hayır.
Bunu
Sen kimsin?
ben Golgi aygıtı. Siz Golgi aygıtı dedim sana.
Golga mı? <laughs>
Sizi suya ve şeye boyayacağım.
Neye?
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Biliyorsun dedim.
Anladım. Ah, dur ben yaşı...
Bu bağıyorum su. Kaçma. Gel buraya. Du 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 du.
Hayır. Hayır. Olamaz. O zaman hemen hemen oyuncağımı çağırmam gerekiyor.
Hayır, kaçamazsın.
Evet, sana kaçarım gördüğü gibi.
Ah, gel buraya.
Uçak. Uçak. Uçma modu. Tut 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 tut. Tut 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 tut.
Sel gücü.
Ne gücü?
Sel gücü. Ne? Gel buraya.
Hayır. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut tut
Ben yaşıyorum. Aa, çok susadım, kendi suyumu içeyim. Bir dakika.
Ama artık yaşamıyorsun.
Aa,
Mitokondri her şeyi çözer. Çünkü çok enerjim var.
elektro...
Elektroşok. Çium.
Ben suydum. Yetkinim ben.
Aa!
Ben bir hem de bir tamiratçıyım. Bu, burayı tamir edebilirim. Tamiratçı mitokon tamiratçı Golgi.
Film burada bir ara veriyor. Filmin tamamını görmek istiyorsanız hemen Car Shorts kanalına abone olun. Şimdi de e, cisimleri birleştirme zamanı. Gördüğünüz gibi şimdi yerleştirmeyi yaptık arkadaşlar. Şurada küçük küçük ribozomlar var.
Aslında şu sarı ribozom, şunlar küçük küçük şeyler. Golgi, koful, mitokondriler, çekirdek, endoplazmik retikulum arkadaşlar. Şimdi biz dolgu yapıyoruz.
Birleştirme.
Birleştirme yani. Hemen izleyin.
Ben...
Arkadaşlar dolgu işleme başlıyor.
Oş. Aa, Sinan hocam.
Arkadaşlar olmuyor ne?
Kendi kendine çok ısınıyor.
Evet, kendi kendine çok ısınıyor. Isı derecesini göstereyim. Ha, yeşillendi.
Bismillah.
Evet. Şimdi arkadaşlar Hasan dolguyu yapıyor.
Öncesini yerleştiriyoruz.
Bastırıyorsunuz. Bir yapıyorsunuz, bastırıyorsunuz. Biraz size detaylı göstereyim. Şöyle üstten.
Önce.
Gördünüz mü? Mavi bir e, cisim koyuyoruz. Koyuyoruz. Biz buna dolgu diyoruz. Bu en güzeliydi görünen. Şimdi büyük bir parça koyuluyor. Çak.
Kaç tane oldu?
Şu an şu an dolgu yapmadığı iki tane kaldı.
Bir tane büyük bir dolgu, dolgu yapayım mı?
Yap.
Yapıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, yapıyorum, yapıyorum.
Tamam. Arkadaşlar kendisi büyük bir dolgu yapıyor. Tabii bunu ben yapmam gerek. Şimdi
Aziz'de sıra.
kapatmadım.
Bıtım bıçım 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 can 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 can. Başladık.
Arkadaşlar şu altı benim doldurmam gerek.
Tamamdır. Tamam yeter. Çok fazla yapmayalım.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben de bir küçük yapmak istediğim için.
Oh my god.
Arkadaşlar durdu. Heh, geldi.
Evet başladı. Devam ediyoruz. Tamam koyduk. Ee, koful.
Şimdi de koful.
Kofulun görevini anlatmadık. Ee, koful su gibi besinleri depolar.
Besin değil, atıkları.
Atıkları besinleri depolayan e, bir şey.
Cisim.
Organel.
Hayvanlarda az çok bulunur.
Bitkilerde
Büyük az.
bulunur.
Şimdi arkadaşlar heyecanlı an gelecek az sonra. Endoplazmik retikulum geldiyse ne gelecek?
Çekirdek. Çekirdeği yanlış koyarsak bütün her şey ölür.
Onun için dolguyu çok güzel yapmamız gerek.
Evet, çok iyi oldu.
Arkadaşlar kanalımızı izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizinle artık kendinize nasıl bir bitki hücresi yapabildiğinizi gösterdik.
Şimdi böyle bazen küçük küçük artıklı oluyor.
Şöyle de.
Onları temizleyelim.
Siz de bizim kanalımızı izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Siz de kendinize böyle bir şey yapıp fen öğretmeninizi şaşırtabilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar. Yapım aşamalarını size gösterdik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı asla unutmayın. Arkadaşlar bu bizim serimizin eğlenceli deneyler set serisiydi. Diğer serilerimizi de unutmayı, izlemeyi asla unutmayın. Böylece Hasan da bunları kesti ve arkadaşlar bitirdik.
Çum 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 çum.
Fıçım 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 façaçım.
Oo.
Fıçım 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 façaça.
Çum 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 çum.
Fıçım fıçım.